Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Among Us oynadık. Among Us'ta arkadaşlarımızla gayet keyifli vakit geçirdik. Ee, videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, keyifli izlemeler.
iki, dört, altı, sekiz. Başla da sekiz kişiyiz.
Lan bana niye ban attın?
<laughs>
on dakika ban yedim lan.
<laughs>
Şey, Yok yok sen <laughs> sen çok
Ayıp be.
Büyük harfle spamladıysan.
uzatınca Night, aynen Nightbot atıyor.
Parasını aldı hatta.
Allah Allah.
Easy easy easy.
İlk okşuyor böyle, güzelleştiriyor, sonra bana
Al, al kaldırdım al.
Yayını kapatın, yayını kapatın az siktir.
çakıyor abi.
Sesleri de kapatın dedi.
Bunlar
Başladık mı? Ne oluyor lan?
Biz ne seçeceğiz? Ne seçeceğiz?
Nere oğlum?
Nerede başlayacağını seçeceksin. Nerede başlayacağını seçiyorsun.
Aa. Abi haritaya gel anasını
seçmedim.
Ben her zamanki mutfaktayım.
satayım.
Ne oluyor lan?
Abi harita Harita yanlış harita ya.
Ne oldu?
Bilmiyoruz ki bu haritayı.
Oğlum pisi var ha, kim sıçtı?
Abi
Neyle açıyoruz kapıları?
Ben de bilmiyorum ki.
E değil miydi?
Two Face mi?
İçinden çıktı.
Abi nasıl...
oğlum kimse yok etrafta.
Oh.
Evet kimse yok.
Aa, birini buldum.
Ben kayboldum agalar.
Abi nasıl gideceğimi bulamıyorum.
Açılmıyor bura.
Ee,
Aha ceset var.
Of ya.
Ceset var.
Hmm.
Oo.
Abi yerleri de bilmiyoruz ki.
Oha, iki kişi mi öldü?
Oğlum bak Cemre benim yanımdaydı, benim yanımdan gitti.
Bir şey-
Furkan alsın.
De Furkan asması oğlum, ne alakası var?
As bu orospuyu.
Ne alakası var oğlum, ne asması
Nerede gördünüz?
Bak bak kanka Cemre, Cemre ile biz yan yanaydık.
ya? Abi böyle bir şey mi var ya?
Merdivenden çıktı Cemre gitti.
Mavi kim kanka?
Sonra Furkan benim yanımdan geldi.
Mavi kim? Yani mavi
Aa ceset var dedi. Ben cesedi görmedim bile.
Kanka,
As bu nasıl?
Ne alaka oğlum?
Abi kim, kim report etti?
Ben değilim ya.
Kim report etti?
Ben değilim, bir sakin ol. Özellikle bir, bir
Şey soracağım.
Ben direkt verdim kardeşim Furkan.
sakin ol abi. Sakin ol. Kanka bir sakin ol.
Abi bir dinleyelim.
Bir dur ya.
Kim rapor etti abi?
Abi gidiyordum. Gökhan'ı gördüm, soldan geliyordu.
Furkan rapor etti.
Gökhan almadı kili biliyorum. Gökhan almadı. Soldan geliyordu. Sağa doğru döndüm, kil var yerde. Ama neresi bilmiyorum. Bakayım. Towers'ta.
Kardeşim orada ben baktım.
Çoğu şey.
Başka giriş çıkış hiçbir şey yoktu anasını satayım.
Yunus neredeydin abi?
Ben yolumu kaybettim.
Kanka ben sağ sol üstteydim tektim.
Nerede?
Ee, neredeydi?
Abi sol ben
Sol üstte tektim.
Showers ama harita var sağda. Sağda haritaya tıklayın.
Showers nerede ya? Görmüyorum ki
Haritaya tıklayın.
Ben Vault'taydım.
Showers.
Ya
Tamam ben
Yo, Showers'ta değil.
map'i mi değiştirsek ya o, o şeyi bozup.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Showers'sa eğer ben orada en son kimi gördüm biliyor musunuz?
Showers. Records, Records.
Blessed. Blessed. Onu gördüm.
Blessed, as abi.
Blessed'ı mı asıyoruz
Haberiniz olsun.
Kardeşim, kardeşim
şimdi?
Lan ben ne
Hayır ama
bir tane
alaka?
ben sadece onu gördüm dedim.
biri
Merdivenlerden yukarı çıktı çünkü. O kadar. Infom bu ama bilmiyorum.
kardeşim benim lafıma sükût eden arkadaşlar direkt Furkan'ı assınlar ilk turdan.
Ya abi ya.
Abi ilk turdan
Bir tanesi gitsin, diğerini buluruz.
Abi ne alakası var? Ben değilim ki.
Ama yat aşağı oğlum.
Lan oğlum beni senle lan senle gelirken gördüm ben, nasıl olabilirim kanka?
Herkes birini oyladıysa ben de oyluyorum aga.
Ya abi söz. Neydi pis katil seni.
Aa, ben de oyumu verdim abi.
Yanlış oynuyorsunuz abi.
O siktir.
Abi.
Yanlış oynuyorsunuz abi.
Yanlış oynadınız, ben söyle söyleyeyim size.
Doğru zaten.
Oğlum yanlış kişi yazsanız bak Furkan orospu şimdi gelip beni öldürecek.
abi
Salaklar size. Neyse tamam.
Bak ikisi de yaşıyor. Allah sizi kahretsin. Kim astı lan Furkan'ı? Ay Furkan'ı diyorum Mami'yi. Orospu gel yan yana gidelim.
Gel gidelim.
Arkadaşlar görev yapın da hani oyun ilerlesin.
Oğlum bu keleş görevi nasıl yapılıyor?
görevleri bulsak yapacağız amına koyayım zaten.
Ben
Biraz önce ya Yunus.
Oğlum
bazen kendimi kaybediyorum ya.
Yunus nereye kayboldu Yunus?
oyunda oyunda keleş görevi var.
Kanka buradayım.
Ulan gitme git.
Ananı satayım. Dur bakayım nasıl geçeceğiz oraya?
Işığı kim kapattı abi?
Gel gel.
Lan güneş ne yapıyor salak?
Lan.
Gidilmiyor oğlum buradan.
Abi,
Nereden gideceğiz?
Gel şuradan gideceğiz gel.
bunu kullanamıyor muyuz ya?
Bunlar, bunlar korkutma.
Abi elektriği açın.
Abi nasıl korku?
Bak bak.
Abi.
Abinin amına gel.
Ah, ah.
Tamam dört kişi geziyoruz. Tamam sıkıntı yok, dört kişi geziyoruz.
Abi bir, bir, bir benden uzak durun ya. Benden bir uzak durun
Abi toplu
Tamam kapatın mikleri, kapatın mikleri
abi, gelme ya.
Bir dahaki
kapatın
top,
ele
arkadaşlar.
toplu gezmemek lazım bu arada, haberiniz olsun.
bir dahaki elde bildiğimiz haritayı açar mısınız lütfen?
Evet ya.
Ha?
O kapıyı nasıl açtınız lan?
Düz
Furkan git lan.
Teş.
gittim açıldı.
Kartı geçir.
Ben açtım ya ben.
Kartı geçiriyorsun.
Kart.
Elektriği açan var mı bak? Elektriği açan var mı?
Bundan nasıl çıkıyorum ha?
Bu arada taba basınca görevler çıkıyor arkadaşlar ona göre.
Aşağıya nasıl gideceğimi bilmiyorum ama.
Web'teki ben, ben hangisiyim?
Nasıl bir görev anasını satayım. Ha. Hayda.
<laughs> Ya.
Kardeşim bak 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 görüyor musun imposter kim var?
Sana şey diyeyim mi? Bak bir tane bile kill almadım abi.
Abi ilk
Bir tane bile kill almadım. Fatih kesti doğradı herkesi.
Ben quit dedim, yeni kurun.
ilk kahpeliğimi yaptım abi.
Bir daha abi bildiğimiz harita.
Çok temiz.
Kanka bildi, bildiğimiz haritayı yapın abi.
Gökhan'ı Gökhan'ı dinleseydiniz,
Gençler aynen şu haritayı bir değiştirelim.
Gökhan'ı dinleseydiniz kanım yerde kalmayacaktı.
Tam değiştirdim galiba.
Aga be.
Değiştirdim.
Kardeşim bak ben hemen söyledim size. Biz orada ben Furkan yanından geçtim. Sonra ileride Cemre'yi gördüm dedim. Sonra geri döndüm.
Cemre ölmüş, Furkan rapor basmış ölü var diye. Orospu Furkan. Görmeme gerek yok.
Abi benim,
Abi ben kesmedim bu arada onu, Fatih aldı.
Benim ilk şerefsizliğimdi. Alakası yok abi, ben bir tane iki kill aldım toplamda.
Gençler haritayı değiştirdi.
Gelir amına koyayım.
Aynen.
Camı sağlam yedim.
Keşke başta oynasaymışız.
Güzel oyun abi.
Mesela ben oyunun mantığını çözdüm ya.
Bu oyunda ne kadar push varsa tanıyorsunuz.
İtin uğursuzun önünde gideni olalım.
Yunus gel beraber dolanalım aşkım.
yok oğlum, beraber dolanmak yok arkadaşlar.
Ben sana
Öyle şey yapmayın.
Ni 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 ni. Ni ni ni
Ben haritayı karıştırıp duruyorum.
Ne oldu lan?
Ne oldu yine oğlum?
Hangi şeydi lan?
Ne oldu yine?
Var ya bir an beni görmeden gideceksin sandım.
Öldürdü.
Kim öldürdü mü onu da söylesin istedim.
Öldüren yok abi. Kendi kendine asmış anlaşılan arkadaşımız.
Fatih böyle dediyse Fatih öldürdü abi.
Şey değil mi? Cebinde Düşüp kendini
Ne alakası var lan?
Abi Fatih böyle yorum yaptıysa kesin Fatih öldürdü abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi alakası bile yok.
Benimle gelen kimdi?
Alakası bile yok.
Benimle gelen Abi benimle gelen kimdi?
Benimle gelen ben değildim.
Ben önden yürüyordum ama arkamdakilerin kim olduğunu göremedim ya.
Ya benim yanımda birileri vardı da ben de renklere bakmadım ya.
Arkamda pembeli pembeli biri vardı. Ya Bugito ya Merli ya da Pixie'ydi.
Aynen bak. Tamam, Bugito'yu ben şey yapıyorum.
Bugito benleydi. Benleydi.
Bugito benleydi.
Benleydi Bugito.
Abi navigasyondaydık.
Ya ben senleydim ben. Navigasyondan sonra ya.
Navigasyon tam sonra da reaktöre gittik.
O zaman belli değil herhalde abi daha.
Sik.
Ya keşke impostor olsaydım. Saplasaydım sana bıçağı.
Ya hep beni
Cemre niye gene o yedi?
Cemre Cemre yine <laughs> Cemre merak etme, beni de beni de kovdular.
Yalnız bir şey Değil mi? Şu an ben de hatırlamıyorum ki.
Al işte. Al işte.
Ee, abi.
Sen ölmeyi hak etmişsin zaten. <laughs> Abi.
Ya isimleriniz çok karışık, anlayamıyorum.
Şimdi bakacağım. Abi şimdi ben kameraya bakınca yanıyor mu kamera?
Abi Bugito beni kovalıyor, görev yapmıyor.
Lan ne oldu?
Ne oluyor?
Bugito beni kovalıyor, görev yapmıyor abi.
Lan ben göreve gidiyordum.
Korktuğum için ortaya geldim.
Asalım abi. Asalım abi.
Korktuğum için ortaya geldim.
Abi o, Abi.
bu nasıl savunma lan?
Bu arada bir şey söyledim. Az önce Cemre Pixie ile indik aşağıya yazmış. Reaktördeydim yazmış. Haberiniz olsun.
Ne?
Ne?
Az önceki roundda okumadık kızın yazdıklarını.
İndik aşağıya. Ben reaktördeydim.
Şeye de bakın da mesaj kısmına.
Veriyorum.
Biraz ben Ah lan.
Biraz benimle ilgilenin. Abi.
Şimdi Yunus seni kim şey yapıyordu?
Ah be.
Bugito Bugito.
Bugito'ya mı veriyoruz?
Aha.
Lan ben ne yaptım?
Hayır ya.
Lan durup dururken adam niye astınız amına koyayım?
Hayır. Skip abi.
Bana bok atma. Ben seni görmedim bile.
Olaya bak.
Ana bok atan yok ya, sen bir sakin ol.
Ay oğlum
Yunus senin
Oo.
bir tane daha verseymişim adam gidiyormuş ya la.
ağzına sıçıyor.
Ana şey kader oyu benimmiş.
İla ölmedim ama saçma sapan sebepten ölüyorduk.
Aldatı.
Sen çok sessizsin.
Kime diyor? Nisa kimle konuşuyor?
Sana dedim.
Ya yeter,
Niye bastın
Lan yine ne
basmayın şuna ya.
Sikeceğim ya.
oldu?
As abi.
Harbiden bir görev yapacağız ya.
Cemre suyu as abi. Cemre suyu as abi ya.
Öf, bir dakika, belki bir infosu vardır.
Emre suyu
Bir durun. Bir durun. Bir infosu vardır belki. Vent vent görmüştür.
Evet söyle Cemre savun.
Cemo sürekli benimle dolaşıyor.
<laughs> Ya bu az önceki şeye dönüyor.
Sürekli üstüne.
Ya abi ya ben de sürekli Nisa'yla
Lan
Korktum.
dolaşıyorum ya.
öldüreceğim öldüreceğim.
Abi şu şu korktum sürekli bir geçin ya. Bu neymiş oğlum? Cem'e atalım o zaman amına koyayım.
Atalım Cem'i ya.
Amına bu git gel ya.
Abi ölüm.
Gel beraber deşek şunları.
Arkasından arkasından ben bir kere daha basayım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Öldüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Bugito silah odasını bul, emanetleri al gidelim amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu böyle olmaz abi.
Tabii abi.
Atın. Ayrıca yan yana gezmeyi bir bırakın artık.
Ben skip vote verdim abi. Bu neymiş abi böyle şey mi olur?
Ben güvendiğim adamla gezmek istiyorum belki, o yapamaz mı öyle bir şey?
Hayır yapamazsın, öyle bir şey yok.
Ne demek yok?
Ben abimle geziyorum.
Hayır gez...
Lan bana oy veriyorlar bir de ya.
Abi beraber gezmek yok diyorum. O diyor ki ben onunla geziyorum, ben bununla geziyorum.
Beraber. Gezme abi bak.
Gezmek yok.
Abi bak.
Tek gidin ya.
Abi ölürsem Fatih, çok net söylüyorum bu arada.
Kes. Abi bak tek gezin, kesemiyorum.
Birine sallamam lazımdı.
Kesemiyorum abi, tek gezin.
Aynen, diğer türlü imposterlar bir halt yapamıyor yani.
Bana ne oğlum, yapmasınlar.
Abi sen de şunun pe- Mecnun'un peşine gidip duruyorsun. Yiyecek mi onu?
<laughs>
Evet. Rahatsız etmesen yiyeceğim.
Onun, onun derdi bitmedi. Onun derdi bitmedi zaten.
Yanlış yazdım, bekle.
Ya impostor kimse şunu kessin de yiyeyim onu.
Yeter yeter.
Lan ne?
Ya hep de sen buluyorsun Nisa
Dört kişi iç içeydik.
Lan ne
ya.
Dört, Dört kişi iç içeydik.
oldu?
Biri birini yedi. <laughs> Report geldi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yunus değil, Furkan değil, ben değilim.
Evet.
Şimdi dört üç
Abi benim olayla alakam yok. Ben oksij oksijene gittim.
iç içeydik.
Ben oksijene gittim abi.
Ben hala Fatih'in olduğunu düşünüyorum abi.
Abi ne alakası var benimle? Ben oksijene gittim herkesle beraber ya.
Ben, ben de nedense Bugit olduğunu düşünüyorum ama
üç üç kişi üç
Ulan niye her oyun ben hain oluyorum lan?
abi sabotajları es geçiyorsun çünkü.
üç kişi vardı. Abi
Kesinlikle Elinay değil bu arada.
Odada üç kişiydik.
Onları yapmam mı gerekiyor?
abi üç kişi
Aynen.
Elinay,
vardı. Ben oksijene gidiyordum. Dördüncü kişi bendim.
Elinay değil abi.
Yani bu tur için Furkan ve Yunus'u save'leyebilirim arkadaşlar.
Yunus'u sevdim.
Save'leyebilirim.
Hadi Bügüte ya. Tam hainsin, hadi hadi devam.
Hadi şey verin. Skip.
Kafan çok karışık biliyorsun.
Abi bu Gito'yu niye astınız lan?
Lan ben ne yaptım?
Anında sapladınız ha.
Lan ben ne yaptım diye. Ayda.
Abi niye niye böyle şeyler
İsmi okunan
E, e, evet.
yapıyorsunuz
anında
Ya
arkadaşlar ya?
Adamlar kendi bacaklarına sıktılar.
oğlum.
Tebrik ediyorum.
Bravo.
Lan kıza bak, bir de suçu bana atacaktı Cem. Şaka gibi ha.
Görevleri yapın. Abi.
Hiçbir şey yok. Bir şey yapmamışlar.
Ne oldu?
Ya ben ne dedim? Fatih değil demedim.
Aga çok fena sapladım.
Fatih olduğunu biliyordum da bir kill bulalım dedim ya.
Çok fena.
Ya.
Hı?
Bu arada bu arada sağ olsun Pixie abi adam kesti, suçu bana attı. Helal olsun. Helal olsun ya. Lan oğlum şaka gibi lan, sen benden değil misin?
Abi üç kişisiniz, iç içesiniz. Adam hepinizin arasında beni dövdü, dövdü, bıçağı soktu. Diyor ki adam beni öldürdü. Lan baksanıza dört kişi var orada.
Ama Cem, Cem seni ben mi öldürdüm?
Ben öldürdüm.
Hayır Pixie.
Seni Pixie öldürdü, bir de suçu bana atıyor. Ben de şeyim, imposterım. <laughs>
Lan o- lan odada üç tane adamsınız bak. Deseniz ki şu deseniz hani üçünden birini atsanız hani elli elli olacak şey şans.
Ne yaptım biliyor musunuz? Hepimizi iç içe soktum, sonra yedim onu.
Lan ben de baktım bir, bak birini kestim, vente girdim, başka bir yere çıktım. Baktım yanımda bir kişi daha var, birini daha kestim, oyun bitti ama.
Baktınız.